Evet arkadaşlar, pusulalarla selamlar. Şimdi aslında paylaşılması istenilmedi. Aslında ben bazı abilerime de söz verdiydim ama yine ben dayanamadım. Bilgiyi kendimde saklayamadım. Tecrübeyi kendimde saklayamadım. Başarıyı kendimde saklayamadım. Onlar adına buradan özür diliyorum. Ciddi ciddi özür diliyorum. Evet, uzun zamandır videolarımız çekilmedi. Nedir? 3 ay, 5 ay işte annemin cenazesi girdi. Allah rahmet eylesin ölmüşlerimizin hepsine.
Amin.
Ondan sonra bir diş problemi yaşadık. Çekimdi, iyileşme süresiydi falan, bayağı bir zaman geçti. Derken ara sıra ufak tefek ağır gripler atlattık. <coughs> Herhalde birisi video çekmeyesin diye güzel bir beddua etmiş. Ben onu anladım.
Bir su için isterseniz.
Ne zaman ben video çekecek olsam illaki bir sorun çıkıyor. Şimdi Oscar'da bir video çekmiştik. Baştan özür diliyorum abilerimden, söz verip de bu bilgiyi paylaştığım için. Çünkü onlara ciddi anlamda sözüm vardı paylaşmayacağım diye. Tekrar tekrar özür diliyorum. Ama ablalarımdan emin olsun, gerektiği için paylaşıyorum bunu. Şimdi aynamız <clears throat> uzun zamandır bizim çok çok uzun zamandır pusulayla beraber çalıştığımız <clears throat> aynamız yine Oscar'da bu kağıdın üzerinde, yani biz hemen bu videoyu aynı gün içerisinde çekmek istedik. Burada gümüşün izi var, pasın izi var. Metallerin, kısaca bütün metalleri kağıdın üzerine çizerek, tozunu atarak, paslarını dökerek ondan sonra ortaya koyduk. Arkadaşlar şimdi arazidesin, zemin altındasın, senin bağında, bahçende ya da evinin altında, fark etmiyor. Pusulalarla bakacaksın. Baktın, o çok güzel. İşaret parmağımızı kaldırdık, mükemmel. Üstüne gittik, kapattı. Elbette kapatacak. Çünkü niye? Pusula derinlik ne olursa olsun hassasiyetinden dolayı metali alır. Şartlar ne olursa olsun alır. Şimdi pusulanın ayna koyma sistemi farklı. Oscar'ın yön olarak ayna koyma sistemi çok çok farklı. Tabii biz bu sırada videolardan uzak kalırken boş durmadık, çalıştık. Sadece ne zaman video çekelim dediğimizde olası bir aksilik ondan sonra peşimizi bırakmadı.
Aynamız burada.
Şimdi aynamız burada. Burada da bizim paslarımız, hemen bu Oscar'ın videosunun arkasına çektik. Şimdi çubuklarla ben yönümü alıyorum.
Bakın arkadaşlar. Çubuklarla şu anda o tarafa gitmek istemiyorum. Yani biraz geriden tutmak istemiyorum. O tarafa gitmesin diye. Şimdi aynanın karşısına geçiyorum. Hatta siz şunları alın. Ben rahat çalışma yapayım burada ya.
Ben alayım.
Tamam, ben alıyorum. Bu işin sadece ikide bir eğil, doğrul olayı sıkıntı.
Şöyle.
Al bunları.
Bende kalsın.
Tamam, sizde kalsın. Siz gidin. Aynanın arkasına geçin.
Tamam.
Tamam, şimdi mükemmel. Şimdi pusulamızı tuttuk, yönümüzü aldık. Pusula bize diyor ki ileride diyor metaliniz var. Metal işareti biliyorsunuz. Şimdi gümüşü çizdik. Orada izi var. Bakın bronzu, bakırı, altını, bu bizim için biliyorsunuz karışık malzeme. Geldim, tuttu, geri attı. Üstünde tutmadı. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yürüyorum. Bu benim yavaş yürüyüşüm. Bir de yönüm olmadı. Yani aynadaki, tekrar yine diyorum. Evet, emek hırsızları. Bu sefer yönler farklı. Oscar'ın ve pusulanın. Bu sefer yerler farklı. Yani bunu çok çalışmanız lazım. En az çalışırsanız benim kadar bilgiye sahip olursunuz. Hiç olmazsa çalmamış olursunuz. Hiç olmazsa çalışın da bir bilgiye sahip olun. Asıl bilgiye sahip olun. Bakın burada asılın yansıması var. Yansıması nedir? Tozlarıdır. Asıl olan nedir? Orada olanlardır.
Evet.
Şimdi aynamız bu şekilde duruyor. Ben pusulayı kaldırdığımda metal işaretini veriyor. Bu şekilde geri atıyor. Diyor ki bana burada metalim var ama çürümüş. Diyor ki metalin erimiş. Diyor ki metalin izi kalmış. Bu toprakta kaç metre zemin altında ne olursa olsun. Şimdi önemli olan bakın. Şimdi değersiz metale aynayı kapatalım. Aynamızı kapatalım. Değersiz metale verdiği tepki neydi? Pusulanın alıyor, bırakıyordu. Bakın, alıyor ve bırakıyordu. Aynayı kaldırıyorum. Şu şekilde aynayı, tabi bunların duruşları, tutuşları, aynada mıknatıs, yön, bunlar ayrıcalık ister. Ben özet geçme adına Ondan sonra bu videoyu paylaşmak istedim, bu bilgiyi paylaşmak istedim. Asıl bilgiyi isteyen, tekrar diyorum, numaralarımız her yerde mevcuttur. Özellikle Oscar ve pusula kullananlar arası. Çünkü hazne ile mıknatıs hazne içerikliği bir, ayna mıknatıs hazne içerikliği bir, birbirini tamamlayan bir olay. Bakın şimdi tekrar yürümek istiyorum. Burada kural şudur. Aynanın direkt karşısında yürüyeceksin. Yönü kullanıcı ya da alıcı ya da kullanıcı aradığı zaman söyleyeceğim. Şimdi tekrar pusulayı kalk. Şöyle yapalım. Yan durayım. Pusula diyor ki ileride metalim var. Evet. Pusula diyor ki ileride metalim var. Metal işaretini alıyorum. Bakın. Pusula diyor gitme. Var olan metal çürümüş.
Şu anda yok.
Asıl metal değil. Peki şöyle yapalım. Şunu alın, onları getirin.
Şimdi şunu koyalım.
Şu kağıdı da oradan alın. Onu nereye alın?
Mıknatıs.
Ha, kenara koyun.
Aynanın karşısına koyayım mı? Arkasına.
Arkasına koyun. Fark etmez. Şimdi yine aynamız karşımızda. Metalimiz önümüzde. Aynı şekilde pusulayı şöyle yine ben yan döneyim. Evet. Pusulanın verdiği tepki diyor ki metalim var. Bunu zemin altı düşünerek hareket edersek ki biz çalışmalarını da yapmışızdır. Bakın atmıyor. Aradaki farkı anlayabildiniz mi? Telefonu tutan arkadaşım.
Evet. Halbuki o kağıdı aynanın arkasına koydum. O zaman ayna
Sinyali kesiyor.
sinyali kesiyor.
Alanı daraltıyor. Hiçbir tepkiye, frekansa maruz kalmıyor.
Gerçek metale gidiyor.
Bakın tekrar yapıyorum. Metali alıyorum. Metal algılamasında problemimiz yok. Bu şekilde bunu veriyor. Açmıyor.
Biraz önce kağıtta yine 2-3 adım kala atmıştı.
Şimdi onda ne dedik? İzler var. İzler var dedik. Şimdi izler olduğu için yani bir gümüşün izi var, bir pas var, altın var. Sürtme ile oraya sinyal yani izini bıraktı. Bu izin şöyle düşünün. Yani şöyle bir kütlenin, bakın şu büyüklükte bir kütlenin 3 metre zemin altında çürüdüğünü düşünün.
Metal makineler ne yapar? Sinyali alır.
Evet.
Almak zorunda. Sahih bir çubuk da alır. 3 metresi, 5 metresi önemli değil.
Evet.
Yeter ki doğru bir çubuk olsun. Sen 3 metreye kazdın, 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 ne çıktı? Hiçbir şey. Orada sadece ne? Yem yeşil bir pas ya da demir pası. Ya ben bulduklarımı aslında atmasaydım çok iyi olurdu. Örnek olarak azami kullanırdık numune olarak da arazide öyle bir çalışmamızda atmış olduk. Şimdi ne oluyor? İz kalıyor. Burada sadece ne? İzi kalmış, yeşilliği kalmış ya da pası kalmış. Ne oldu?
Evet.
Biz 3 metre, 4 metre, 5 metre ya da 1 metre açtık, çalıştık, çalıştık. Bizim karşımızda bu çıktı. Şimdi diğer çubuklarda su çıkıyor, mineral çıkıyor. Aman Oscar'da yanlış tutum, pusulada yanlış tutum, yanlış kullanım sizi farklı yerlere götürebilir. Çünkü hassasiyeti, yani her ikisinin de aldığı hassasiyet çok farklıdır. Sevgili arkadaşlar, belki önemli olmayabilir. Yani anlattıklarım sizin için, birçoklarınız için önemli olmayabilir. Ama içlerinizde gerçekten çok değerli kişiler de var. Ağzımdan bir laf çıksa da onun üzerinde çalışalım diyecek olan arkadaşlarımız da var, abilerimiz de var. O yüzden alan alır, almayan kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Ben bilgimi paylaşıyorum. Tekrar videonun sonunda özellikle iki abime çok çok selamlarım olsun. Özür diliyorum. Bunu paylaşmamam lazımdı ama maalesef yine duramadım, dayanamadım. Azami yönler bende. Arayanlar yönü de bulur, istikamet de bulur. Selamlar, saygılar.